İnegöl Belediyesi çevre kirliliğine karşı sıkı bir denetim ve ceza uygulaması yürütüyor. Ekipler özellikle sanayi bölgesinde ve ilçe merkezinde gelişi güzel atılmış evsel ve sanayi atıklarını tespit etmek için çevre kameralarını da kullanarak detaylı incelemeler yapıyor. Kirliliğe yol açanlar atıklar tespit edildikten sonra hem temizlik yapmaya zorlanıyor hem de cezai işleme tabi tutuluyor. 2024 yılı itibarıyla çevre kirliliği ve hava kirliliği ile ilgili uygulanan ceza miktarı 2052 lira olarak belirlendi. Çevre temizlik birimine yapılan bildirimler sayesinde temizlik maliyetleri de kirletenlerden tahsil ediliyor. Kirliliğe sebebiyet verenler bu maliyetleri ödemekle kalmayıp aynı zamanda çevre temizliğini de üstleniyor. İnegöl Belediyesi 5326 sayılı Kabahatler Kanunu ve Belediye Emir Yasaklar Yönetmeliğine dayanarak cezai işlemler uygularken ayrıca Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne gerekli bildirimler de bulunuyor. 2024 yılının başından bu yana yapılan denetimler sonucu toplam 2 milyon 372 bin lira tutarında ceza kesildi.